Hacimleri sırasıyla V ve dört V olan eşit kütleli ve aynı sıcaklıktaki K ve L sıvıları yeterince büyük boş bir kapta karıştırılarak türdeş bir karışım oluşturuluyor. K sıvısının öz kütlesi D olduğuna göre karışımın öz kütlesi kaç D'dir? Eşit kütleli oldukları için her birinin kütlesi M olsun. Dolayısıyla K'nın öz kütlesi M bölü V'den D denmiş soruda bakın. L'nin öz kütlesi ise kütlesi M, hacmi dört V denmiş. D bölü dört olacaktır. Karışımın öz kütlesi eşit kütleli sıvıların karıştırılmasında iki çarpı D bir çarpı D iki bölü D bir artı D iki ile bulunur. Büyüklükleri yerine yazarsak iki çarpı D çarpı D bölü dört bölü D artı D bölü dört olur. Bu da D kare bölü iki bölü beş D bölü dört olur. D karışım eşittir. Bakın D kare bölü iki çarpı diğerinde ters çevirip çarpalım. dört bölü beş D. Burada D'ler bir tanesi gider. Bakın iki ile dört sadeleşir, iki kalır. Bu durumda iki D bölü beş olur. Karışımın öz kütlesi. Doğru cevap A seçeneği olur.